Hürriyetten hanımlara yap yakıştır. Yarın Hürriyetle birlikte. Provasız giyim kalıpları, şık el işleri, zengin yemek tarifleri ve pratik bilgiler. Hiçbir kadın yap yakıştırı okumadan geçmez. Hiçbir kadın Hürriyetten vazgeçmez.
Unutmayın, yarın yap yakıştır. Her gün Hürriyet.
Fırsatların büyüdüğü dünyada Facto Finans, uluslararası pazarların kapısını güvenle açıyor. İş hacminizi hızla büyütmenizi sağlıyor. Yurt içi ve yurt dışı alacaklarınızın tahsilinde %100 garanti veriyor. Vadeli alacağınızı peşine çeviriyor. Sizi Facto Finans'ın güvenli dünyasına bekliyoruz.
Yarış severler, Spor gazetesini okumadan at yarışı oynamayın. Türkiye'nin en iyi at yarışı sayfası Spor'da. Ayrıntılı değerlendirmeler, uzman görüşleri, en doğru bilgi ve en iyi tahminler Spor'da. Bütün atların galopları, sprintleri ve puanlı at yarışı programları Spor'da. Bedava. Spor gazetesi İstanbul yarışlarında da yarışseverlerin favorisi. Spor, uzak ara önde. Sadece 5000 lira.
Milliyet herkese dünya markası Bekolar veriyor. Süpürgeden ütüye, mini fırından miksere, oto süpürgesinden bisiklete. 17 üstün Beko. Herkese bedava. Çekiliş yok, kura yok. İşinizi şansa bırakmayın. Yarın Milliyet almayı sakın unutmayın.